Evet, selamlar. Video başladı. Bugünün konusu Nha Trang ucuz mu arkadaşlar? Ona göre buraya geldiğinizde manitacılık yapacağınız zaman size de ne kadar kaçacağını <laughs> az buçuk kestirmiş olursunuz. Hesap yüz yirmi bin geldi. Yani yüz elli T L. Bak kız arkadaşınla kahvaltı yaptın. yüz elli T L hesap geldi.
Hard to find a job to have a good salary.
Yes.
Uh, normally four million, five million, six million.
Really? Evet, selamlar. Video başladı. Burası panorama, söylediğim gibi. Bugünün konusu Nha Trang ucuz mu arkadaşlar? Sezon dört, Nha Trang'daki ilk günüm. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Let's go. Bu da Hatun. Kardeşinizi bilen bilir. Bilenler bilmeyenler anlasın. Bu kanal böyle bir kanal. Eğlence var. Manitacılık var. Yaşam var. Lifestyle var. Spor var. Daha ne istiyorsunuz be? Ha size adamlar. Daha ne istiyorsunuz? Nha Trang'ın ilk günü mesela. Şimdi biz kahvaltıya gidiyoruz. Size kahvaltıyı ne kadar yaptığımızı göstereceğim. İşte kızla birlikte kahvaltı yaptığınızda ne kadar kaçıyor onu göstereceğim. Ona göre buraya geldiğinizde manitacılık yapacağınız zaman size de ne kadar kaçacağını <laughs> az buçuk kestirmiş olursunuz. Çok güzel oteller var arkadaşlar. Fiyatlar çok düşük, inanılmaz düşük şu an. Size bir bilgi daha vereyim. Buraya gelecek olan varsa aranızda şu anda Trip'te, ya bak trip nokta com'da ya da mobil uygulamasında bu bölge için kampanya gibi bir şey var. Agoda'dan filan daha ucuz çıkıyor fiyatlar. Bu kaldığım mesela Agnes Otel filan vardı, iki yüz yirmi lira filan çıkıyor, haberiniz olsun. iki yüz yirmi iki yüz elli T L'ye bir sürü otel var. Agnes de, Agnes de şu sokakta mesela. Direkt burası zaten merkez. Direkt merkez. Input Anki.
Phở bò.
Fobo. Input Anki ne seviyorsun demekmiş. Fobodo e, sığır etli noodle. You will eat fobo? You will eat fobo breakfast? Aha. Arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Ee, Tayland'a geçin. Vietnamlı bir kadınla birlikte olduğunuz zaman bunlar McDonald's filan ki yemiyor. K F C yiyor. McDonald's filan. Ömürlerinde gitmemişler, haberiniz olsun. Kahvaltıda s-, işte domuzlu sığır etli çorba, noodle var içinde. Falan hep öyle yapıyorlar kahvaltılarını. Haberiniz olsun. Yani elli T L filan zaten. Şimdi size burası Margarita diye bir restoran. Benim favori yerim. Size şimdi menü fiyatlarını göstereyim. Kahvaltı için. iki yumurta ekmek yirmi beş bin otuz T L. İşte şu dana etli yumurta ekmek elli beş T L. İşte <laughs> bunlar bunların fobo dedikleri işte sığır etli noodle'ları bu elli beş T L. Şu otuz beşler falan kırk beş T L oldu artık. Ee, burayı boş verin. Mesela bak salata. Mix salata. Kocaman salata geliyor. otuz beş T L. Fried rice'lar. Burası önemli. kırk mesela fried rice pilav sığır etli elli beş T L. İşte hemen hemen aynı. Bak sığır etli chicken aynı. Bunları sipariş edebilirsiniz. Başka siz burada ne yersiniz? Göstereyim. Balık. Mesela balığın, e, altmış bin diyor da bu balığın gram fiyatı mı nedir bilmiyorum. Söyleyeyim. Seafood'lar falan bir sürü var. Fiyatlar çok uygun. Bakın bira on dört bin on yedi T L bira. Bira on yedi T L. Bak şu çok güzel. Şunu tavsiye ederim. Beef steak. seksen beş bin dong yani yüz, yüz beş T L falan. Bu çok güzel. Şunu tavsiye ederim. Şöyle bizim, e, biz hani böyle saçta yaparız ya böyle pi-, e, sığır etli böyle biberli soğanlı öyle bir mix artı pilav altmış beş bin seksen T L. İşte mesela pastalar var otuz beş bin kırk beş T L. Bildiğimiz bu ney pastasıymış? Spagetti Napo-, Napoliten. Güzel. Ucuz. Bayağı ucuz. Burası ekmek bölümü. Burası benim favori yerim. Bakın göstereyim. Lemon juice. Fresh bunlar arkadaşlar. elli yani kendileri sıkıyor. yirmi lira. Yani limo, limonata. İşte watermelonlar yirmi beş T L falan fistan işte. Fiyatlar çok uygun. Buraya gelin. Açıklamaya bırakırım. Kız bunu sipariş etti. Bu elli beş lira. İçinde bir sürü et var. Görüyorsunuz mu noodle'lar? Benim de kahvaltım bu. Bak benim kahvaltımla kızın kahvaltısının arasındaki fark. Bir de böyle yanında yeşillik de geliyor bunun. İstediğini koyabiliyorsun. Ee, bu yirmi beş lira. Bu otuz beş lira. Ekmekle birlikte geliyor. Burası çok ucuz. Bak bu restoranta mutlaka gelin. Gerçekten buranın en ucuzu ve de çok güzel yapıyorlar. Her şey çok güzel.
Good good better. Hasta olmazsın. Hasta olmazsın kızım. Burayı niye seviyorum biliyorsunuz mu arkadaşlar? Yediğiniz içtiğiniz her şeyde kalite var ve çok lezzetli. Verdiğiniz paranın hakkını burada alıyorsunuz. Yani mesela diyelim şu otuz beş liraya üç tane yumurtalı, işte yanında salatası olan omlet yiyorsun. Yanında ekmek veriyorlar. Yani böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Hesap yüz yirmi bin geldi. Yani yüz elli T L. Bak kız arkadaşınla kahvaltı yaptın. yüz elli T L hesap geldi. Yemek yedin. İşte yanında bir içecek içtin, salata yedin. Abi yüz elli ucuz ya. İçmeyin arkadaşlar. Vallahi Türkiye'de bir tane gece kulübünde bira içmeyin. Gelin burada kıza yemek yedirin yani. Allah Allah. yüz elli lira ne olur ya. Şimdi hatta şöyle diyeceğim ya, mekanda yemin ederim şey, belediyenin açtığı sanki mekanlar gibi yani, her şey uygun fiyatlı. Ve burası çok güzel. Margarita ismi koyacağım bir ara sokakta. Gelirsiniz burada yersiniz. Dua edersiniz vallahi bana. Allah teyzeme bak be. Babacım nasıl uyuyorsun böyle, gözünü seveyim sen ya. Bu ne bu? <laughs> Hiç güleceğim yoktu ya. <laughs> Ya adamlar çok acayip ya. Motorun üstünde adam var ya bak. Yaşıyor motorun üstünde. Adamın uyuma şekline bak ya. Ya kız telefonu unutmuş. Odaya onu almaya geldik. Geri döndük. Ya arkadaşlar şu manzaraya bir bakar mısınız ya? Bir size göstereyim. Arkadaşlar şuraya bir bakın ya. Allah aşkına. Buranın arkadaşlar günlüğü beş yüz elli lira. Dünyanın yani neresinde bulacağım böyle bir yer ya? on beş dolar mı yapıyor? Şuna bak. Bak. Ya şöyle bir yerde uyanıyorsun abi yani. Yani ne anlatıyoruz ki? Yani ne, ne konuşalım daha, ne anlatayım size? Her şeyi söyledim baba. Her şeyi anlattım. Bilmem kaçıncı videom ya. Şurada da bak şu yağmur bulutu. Sıkıntı var. Yaşadığımız, ya, ya yaşadığımız hayatın kıymetini bilmemiz gerekiyor. Gerçekten dünya küçük. Buralara gelmek ulaşılmaz şeyler değil. Kolay işler. Vallahi kolay işler. Al gördüğünüz işte kızla bir kahvaltı yaptım. Kahvaltının bedeli yüz elli lira. Herhangi bir yerde kahvaltı yaptığında İstanbul'da, İzmir'de ben iki yüz elli üç yüz liradan aşağı para verdiğimi hatırlamıyorum. En kötüsü, en kötüsü yani. Şimdi mesela bak bu da şehrin şey görünümü. Yere bakın. Ya düşünün ben şu an otuz ikinci kattayım ha. Bak şu binalar falan küçük binalar değil. Ya böyle bir şey yok. Böyle bir kalite yok. Böyle bir güzellik yok ya. Bir de bunu beş yüz liraya sahip oluyorsun ya. Yani ne konuşalım ki arkadaşlar. Şimdi ne tarafta kalıyor be? McDonald's'a gideceğiz. McDonald's'ın orada bir kafe var. Katinat diye. Oraya gideceğiz. Kız oraya dedi önerdi. Gidelim dedi lütfen dedi kahve içelim. Tamam dedim ben de ya ne olacak. Bu da Virgo Otel bak. Şu. Bu da çok büyük bir otel. Hemen hemen aynı kat. Bak burası kırk katlı. Muhtemelen şu da kırk katlı.
Eğer buraya işte booking yaparsanız burası panorama. Burada gym var, havuz var. Ee, altıncı katta gym var. Bir de havuz var sanırım. Bir de en üst katta, kırkıncı katta Infinity Pool diye bir şey var. Etrafı böyle arkadaşlar cam. Yani her yeri görebiliyorsunuz. Çok garip ama girişi paralı. iki yüz bin dong, iki yüz elli T L falan. Ben söyleyeyim. Burası panorama. Hoşça kalın. Burası Nha Trang'ın arkadaşlar şehir merkezi. Dümdüz ana merkez. Ee, buradaki festivaller, kutlamalar, yılbaşı falan hep bu caddede kutlanıyor. Haberiniz olsun. Trafiğe kapanıyor. Şu köşe hep videosunu çektiğim McDonald's. Hemen şu köşe göstereceğim. Ee, birkaç bir şey bahsedeyim istiyorum. Yaklaşık bir haftadır havalar çok güzelmiş. Ama öncesinde çok yağmurluymuş. Ya ama bu da şey demek değil. Yani akşama yağmur yağmayacağı anlamına geliyor. Asya'daysan, Asya'daysan bu tarz şeyler normal. Çünkü niye hava bir anda değişiyor? Böyle hani İzmir havası derler ya, kaşar hava. Aynı o ayar bir hava oluyor bu Asya'da. Şu anda mesela Phuket filan sel götürüyor ama şu an burada hava iyi. Bunun yukarısında Hanoi'de, Hanoi'ye doğru, kuzeye doğru çıkarsanız orada havalar soğuk ve yağışlı, haberiniz olsun. Ama bu bölge, Nha Trang bölgesi daha fazla yani yazı hisset-, hissettiriyor. Öyle söyleyeyim. Çünkü şu an mesela yukarı çıksanız kuzeye ceketle gezersiniz. Haberiniz olsun. Ve şunu fark ettim. Videolarımdan sonra gerçekten buraya fazla bir talep oluşmuş. Gerçekten her yerde görüyorum yani. Ama böyle inanılmaz derecede gerçekten çok mutlu oldum. Çok kaliteli insanlar gördüm. Yani Türk gelmişler burada tatillerini yapıyorlar. Eş gördüm, karı koca gelmişler. Bu beni inanılmaz mutlu etti. Gerçekten hani siz bana teşekkür ediyorsunuz. Ben de size teşekkür ederim bunun için. Eğer buranın kıymetini biliyorsanız, keyif alıyorsanız ne mutlu bana. Hakkım helal yani, sorun yok. Keyfini yaşayın. Hayatınızı yaşayın. Burası McDonald's. Nha Trang City merkezinde, yani şehirde bir tane McDonald's var. Ve fiyatlar çok uygun arkadaşlar. Yemek yemeyen arkadaşlar için de çok güzel menüler var. Ya mesela size söyleyeyim. Bir tane hamburger, şey beef hamburger, bir tane kola, bir tane patates mesela elli T L. Şaka yapmıyorum, yemin ederim. Yani yiyin bir tane, açlığınızı bastırsın. İki tane yiyin, doyun. Yemin ediyorum yani. Şimdi karşıya geçiyoruz. Bakın şu karşıda Katinat diye bir kafe var. Şurası. Orada kahve içeceğiz. Kız, kızın tavsiye ettiği kafe. Kız burada yaşamıyor. Ama daha önce tabii buraya gelmiş. Buraya iki saatlik bir mesafede yaşıyor. Ama işte biliyor. Buraları biliyor. Ama benim kadar iyi bilmiyor. O ayrı bir konu. Burada kim var?
Bu aşk değilse ne? Ali. Şimdi bir Americano arkadaşlar. Ee, kaç lan bu? otuz dört yazıyor. kırk üç, kırk dört, kırk beş T L falan. kırk beş T L. Şu kızınki seksen beş T L. Bu da kırk beş T L. Düşün üç tane şey kaç para yaptı lan? seksen, kırk beş, yüz otuz, yüz yetmiş lira falan. üç tane kahve. Burası ama buranın en pahalı mekanı değil mi? Burası en pahalı Ali. Alim de burada.
Buraya genelde fotoğraf çektirmeye geliyorlar.
Buraya değil mi? Aynen. Burası Vietnamlı kızların en sevdiği kafe mi?
Aynen. Foto, şu kapının önünde fotoğraf çektirmek için meşhur orası.
İsmi de bu arkadaşlar. Vietnamlı manita yapmak isteyenler buraya gelip kahve içebilir. Şimdi arkadaşlar Şahin Döner'deyiz. Bana soruyorsunuz döner kaç para? Alın size döner fiyatı. Küçük tek tavuk yetmiş K doksan T L, yüz on beş lira, yüz yirmi lira, ee, tabakta yüz seksen lira, tek et yüz kırk lira, işte yüz otuz yüz kırk lira arası bir şey. İşte böyle böyle devam ediyor. İçecekler yoğurt yüz lira, ayran altmış beş lira. Şimdi bunlar niye pahalı biliyorsunuz mu? Burada süt arkadaşlar çok zor ulaşılan bir şey. Bunu mayalıyor, işte yoğurt haline çeviriyor falan, bir sürü emeği var yani. Evet al işte kolalar falan yirmi lira. İşte su on üç on dört lira falan. Böyle bak Ali de hazırlıyor. Bu arada şimdi şöyle lavaşları kendi yapıyor. Gündüz arkadaşlar takılıyor. Satışa hazır hale geliyor. Ali Usta, babası Şahin abi bütün gün oturuyor bak şurada bak. Bak bütün gün oturuyor goy goyda bak şurada. Bak. Ama, ama Ali'm bak çalışıyor tek başına. Sıcak, klima yok, fanın önünde. Ali'm ne olacak bu iş?
Bak güzel bir yer açacağız inşallah.
İnşallah. Ya dükkan şimdilik bu şekilde ama dükkan yer değiştirecek. Çok daha böyle lüks güzel bir yere geçecek. İşte pilav, milav, mercimek çorbası, lahmacun, pide, Adana, kebap, işte şırdan, mumbar, her şey gelecek.
Şuradan bunlar
Gelir mi?
hallederiz.
<laughs> Ha bu arada size bir şey söyleyeceğim. En önemli kısım şu. <clears throat> Maraş dondurması satıyor Şahin abiler. Bak iki topu kırk T L. Maraş'ta iki topu kırk T L yiyemezsin dondurmayı. Ama Şahin abi kendi yapıyor ve de acayip iyi. Vallahi çok iyi. Ali, ben iki top dondurma alsam bana çikolata fıstık da koyuyor mu üstüne? İki top dondurmaya çikolata fıstık falan veriyor mu? Şahin Döner. Vietnamlı kız arkadaşımıza Kebap ısmarlamaca. Halim burada. Dönerlerimiz hazır, güzel. Bakalım. Sonra bir de dondurma deneteceğim. Ayranı, ayranı çok sevmedi. Ama okey. Hadi let's go diyelim. Bu e, yüz elli lira işte. Bu da seksen doksan yüz lira bir şey. Diskont da var tabi. Bu işe diskont da var ha Ali, yanlış an.
Tabii tabii.
Tabi tabi. Manitası, manitasını getiren diskont yapar mısın Ali burada?
Haritasını getireni yaparım.
Yüzde kaç?
Yüzde on yaparım.
on, on yakışır. Yakışan. Ha.
Ay. Bakmıyor ki abi, bakmıyor, dondurmaya bakmıyor.
<laughs> We, I want to ask you something.
Yeah,
Nha Trang is cheap or not?
I think Nha Trang is cheap.
Cheap.
Even I haven't been another country, but I know that because uh, I have some friends from other country.
Uh-huh.
They like to live in Nha Trang.
Uh, so many Russian people if work here, how much earn money per month?
Uh, I because I my hometown is not here, but I used to work in Saigon. Then maybe ten or fifty million per month, right?
In Saigon, ten, uh, ten or fifty million around, right?
Yeah, around.
Here, eight. Here, some people working six million, eight million, like that.
Yeah, yes, right. That's right. Because um, he is he is not same with uh, Saigon, but I think in my hometown too, it's really hard to find a job to have a good salary.
Six? Yes.
Uh, normally four million, five million, six million.
Really?
Mm.
Ve son olarak Gürkan abinin dükkanı. Ee, geldik. Bir de kız arkadaşımla bir pizza, bir de makarna deneyeceğiz. Bakın Gürkan abi e, menüye pizza da ekledi. Margarita yüz yirmi bin, çok ucuz arkadaşlar. yüz elli lira filan. Makarnanın small boyu doksan dokuz K, yüz otuz yüz kırk T L. Large'ı da yüz altmış yüz yetmiş lira. Bir de ekstra topping alıyorsun. Fiyatlar bu şekilde. Makarna da bu değirmende yapılıyor. Vallahi geldiğinizde selamımı söyleyin. Size kıyağını yapar. Gürkan abim bir tanedir. Böyle dışarı falan çok güzel tasarlanmış. E normal abi. Birazcık böyle Vietnam piyasasının üstünde fiyatlandırması var. Ama normal export yemek bunlar. Bir de İtalyan işi yani bu kadar emek var. Helal lan Gürkan abi. Vallahi helalsin. Gelsin bir bakayım pizza da. Pizza kötüyse kötü derim bak ha. Şimdi burada yoksun. Arkandan konuşuyormuş gibi olmayayım. Kötüyse vallahi kötü derim. Baba olay bu bak. Olay bu. Yani Gürkan Bey pizza iyi gözüküyor. Yani söyleyeyim. Ama yani daha henüz yemedim. Kaçamazsın. Evet, pizzayı deniyorum.
Вот если брать десять килограмм, пятнадцать килограмм.
Bakın.
Yemin ediyorum çok iyi. Yemin ediyorum çok iyi. Yediğim şu yüz altmış K olan iki yüz lira. Tavsiye ederim, acayip lezzetli. Bir şeyin güzelleştirmesini yapmak böyle size samimiyetsizce gelebilir. Ama şöyle söyleyeyim. Ben Gürkan abiyle ilk tanıştığımda makarna yemeye gitmiştim. Gürkan abi sonra makarnadan sonra hani şey dedi, hani nasıl buldun dedi, iyi miydi? Ben böyle gıcık bir tipim arkadaşlar. Ben bir şeyi beğenmedim ya da bir şeyden hoşnut olmadım mı insanın direkt yüzüne söylerim. Ve gerçekten de abi dedim hani makarna güzeldi ama o zaman sunumunu hiç beğenmemiştim. Böyle ince karton bir böyle, e, ince karton böyle bir tabak ama böyle karton bir tabakta işte makarna gelmişti. Abi dedim bu şekilde dedim makarna olmaz demiştim. Bir de makarna ağır bir yemekti. İçeride klima yoktu. Ve de onu eleştirmiştim. Direkt yüzüne, daha ilk tanışmamızda. Bak adam benim eleştirilerimi dikkate almış. Hem tabağı değiştirmiş hem de mesela dükkana klima taktırmış. Ve hani, e, menü değişmiş, pizza eklenmiş. Yani şey bir insan değil. Bir şeyi doğru bir şekilde eleştirdiğiniz zaman dikkate alıyor. Ve pizzanın da gerçekten eleştirilecek bir tarafı yoktu ve çok iyiydi. Ha, bunu söylemek istedim. Zaten benimle tanışırsanız buralarda falan nasıl bir adam biri olduğumu bilirsiniz. Ben bir şey sevmedim mi, hoşlanmadım mı direkt insanın yüzüne söylerim. Ama öyle değildi. Yani şaşırdım. Bu kadar iyi olmasını beklemiyordum pizzanın. Delikanlı gibi. Yani margarita yüz yirmi K yüz elli T L bence gayet iyi. Gayet iyi. Zabıta geldi, zabıta bak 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 bak. <laughs> Kaçışlara bak. Zabıta geldi, alayı kaçıyor. Bak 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 bak. Eyvah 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 eyvah. Bak şu zabıta arabası. Şuradaki. Ve diyeceğim o ki bence Şahin abinin döneri de, Gürkan abinin pizzası da, makarnası da bence hepsi çok güzel. Yemin ederim çok güzel. Bakın burada yoga yapıyorlar. Önlerinden çantayı alsam ben görürüm yogayı da. <laughs> Ve son olarak birbirimize bok atmaktansa yapılan işleri takdir etmeliyiz. Video bu kadar. Gerçekten bu kadar. Videoyu beğenip, eee, yorum atarsanız çok sevinirim. Bence güzel bir video oldu. Umarım bu videodan keyif alırsanız. Zor arkadaşlar. Gerçekten zor. Yani küçücük bir nokta bile bıraksanız benim için çok büyük bir destek. Her şey için çok teşekkür ederim.